İnsanlar, Sanat Çetesi'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Mother Android arkadaşlar, öncelikle konusuyla başlamak istiyorum. Konusu dediğim kısa bir özet şu. Kısa bir süre sonra anne baba olacak Sam ve Gunner'ın çocuklarının doğumundan önce onların güvenliğini sağlayacak bir yer bulmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Çünkü ülkede insanlar ile yapay zeka arasında büyük bir savaş vardır. Çift çocukları doğmadan yapay zeka savaşından kaçmanın yolunu bulmalıdır. Arkadaşlar, konusu gerçekten süper arkadaşlar. Müthiş bir konusu var ya. Yani bilim kurgu sinemasının Terminator'dan beri en sevdiğim konulardan biri oldu yani. Yani şöyle söyleyeyim, makinelerin insanlığa karşı savaşı birçok filmin de konu oldu ve olmaya da devam ediyor. Ama son dönemde de sayısız film ve dizide karşımıza çıkan yapay zekaların özür dilerim, dilim sürçtü, tıpkı bir insan gibi görünerek insanlığa hizmet etmeleri sonunda başlayan isyan hikayesine yakın gelecekte geçen Mother ve Mother Android'den ana konusunu söyledim sizlerle. Ya zaten dediğim gibi gerçekten güzel. Bence herkes izlemeli. İzlemeli arkadaşlar. Arkadaşlar, Tomlin'in ilk uzun metrajı, aynı zamanda senaryoyu da kendisine kaleme alan Tomlin yapımcı olarak Matt Reeves destek vermiş arkadaşlar. Filmin Hulu'da yayınlanan bir platform filmi olduğundan eklemeden geçmeyelim. Hamile olduğunu öğrendiği Noel akşamında arkadaşlar ve sevgilisi Sam ile bir kutlamaya katılan Grogan bebeği doğurup doğurmamaya henüz karar vermemişken ülkedeki herkes gibi evdeki hizmetli robotların saldırısına uğrar. Yani film öyle başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, yani bence gerçekten dediğim gibi insanlığın en zayıf noktasının duygular olduğunu iddia eden yapay zekaya karşı bu savı çürüten film çıkış noktası başarılı olsa da bir bütün olarak baktığımızda ne romantik dram severleri ne de bilim kurgu severleri tam olarak tatmin etmiyor. Evet, yani ben çok bilim kurgu aşığı olmadığım için arkadaşlar yani beğendim. Yani normal bir konusu var. Ama eğer siz bir bilim kurgu hayranıysanız sizi tam tatmin etmeyebilir. Çünkü film annelik üzerine anlatılmaya değer bir hikayeyi başarılı diyebileceğimiz bir oyuncu kadrosuyla birleştirirse de maalesef tüm kaçış hikayesi heyecandan uzak arkadaşlar. Karakter gelişimi zayıf izleyiciyi empati yapacak herhangi bir veri de vermiyor. Evet, yani izlerken normalde böyle filmleri izlerken insan empatiye girer bir yanda. Yani der ki aa ben böyle bunun yerinde olsam ne yapardım, ama empati vermiyor. Grogan ve Sam arasındaki aşkı, bağı his edemiyoruz biz. Doğal olarak karakterle karşı herhangi bir bağa giremiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, hikaye Grogan Sam'dan ayrılmaya niyetli olduğu bilgisiyle başlıyor. Evet, Grogan yani adam Sam'dan ayrılmaya niyetli aslında olduğunu belli ederek başlıyor. Grogan nasıl oluyor bu da? Grogan hamile Sam'ı sevip sevmediğinden, hatta onunla birlikte olmak isteyip istemediğinden, hatta ona güvenebileceğinden bile emin değil. Ancak koşullar ne olursa olsa bu uyumsuz çift birlikte kalıyor. Ana karakterlerin hikayesinin derinliğini göremediğimiz gibi dünyayı yok olmanın eşiğine getiren katil androidlerin hikayeleri de oldukça yüzeysel. Yüzeysel arkadaşlar. Bu noktada Tomley bir tarafı seçip onların hikayesini derinleştirmesi gerekiyordu. İnsanlığı seçmiş gibi görünse bu seçimi çok kağıt üzerinde duruyor. İnsanlar androidlerle nasıl savaştığını, androidlerin neden bu kadar pasif olduğunu birkaç kaçış sahnelerinden anladığımız kadarıyla ya da kaçmaya çalışan Kore'nin ya da dünyaya geri kalanın nasıl androidsiz kalabildiği hakkında bir fikrimiz de yok. Özellikle evet gerçekten yani bence böyle filmlerde diğer ülkeleri de göstermeliler yani. Yani tabii ya şahsen diğer ülkeleri de göstermeliler çünkü Bence yani sadece o ülke üzerinden odaklamamalıyız bence her şeyi. Bilmiyorum ama Morales ve Smith'in kötü oyunculukları olduğunu söyleyemeyiz aslında. Ancak bir çift olarak aralarında herhangi bir kimya yok. Filmin diyalog yazımı ve melodram dozu da onlara hiç yardımcı olmuyor. Mortez'in anne Gregan karakteri daha fazla ön planda olduğu için çabasını görebiliyoruz. Ancak bu durum bile bizi ikna etmeye yeterli olmuyor. Yani arkadaşlar öyle bir film. Şimdi sizin daha fazla zamanınızı harcamak istemiyorum. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize.